Kızım dur, tarayacağım. Tamam dur. Sen yeter ki dur öyle. Oh, ne kadar güzel değil mi? Dur dur, otur bak otur. Seni takip edenler var kız, dur. Taradığım zaman kızım daha çok dökülmüyor tüyün. Bakın arkadaşlar, oh. Çok güzel. Dur kızım dur. Dur hadi. Heh. Yandan yapalım. Yandan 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 yandan. Gel. Gel. Dur Suna. Suna dur. Suna dur. Suna senin derdin oyun mu? Taramayayım mı seni? Taramayı istemiyor musun? Ya sürünüyorsun, bir sürü dökülüyor ya. Otur. Otur kızım hadi. Ne kadar zormuş seni de kaşırken video çekmek be. Acaba çiftleşmedin mi ya? Yine kaldırıyorsun. Otur. Aferin benim kızıma. Dur kızım dur. Azıcık daha video çekelim dur. Yani neden böyle yapıyorsun sen? Gel. Tarayacağım. Taramayayım mı? Tamam, taramıyorum.